Merhaba arkadaşlar, Kuş Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sultan papağanları hakkında ufak tefek bilgiler vereceğim, yardımcı olmak istiyorum. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce aşağıdan videomu beğenirseniz ve kana- kanala abone olursanız mutlu olurum. Herhangi video içeriği hakkında yardımcı olmak isteyen, elimde sevda papağanları, cennet papağanları, muhabbet bülbül, golden finch, bengal, yeterince kuş var. Hepsinden video çekmek isterim. Hangisini isterseniz yorumda belirtin lütfen. Sıra sıra gideceğiz inşallah. Yeni başladık bu kanalda. Kanalımızı değiştirdik. Yavaş yavaş büyüyeceğiz umarım. Yavaştan videomuza geçelim. Burada ilk takımımız, flaşı kapattım. Bu arada benden ufak bir tavsiye. Kuşlar biraz yabani. Sultan papağanları, ev ortamında olmayan sultan papağanları biraz yabani oluyor. Pek ani hareket etmeyin. Yavaş yavaş acele etmeden hareket edin. Gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir takımımız var. Dişisi Wi-Fi. Erkeği de Piet ama alt türünü bilmiyorum, emin olamadım. Bu takımımız en huysuz takımım. Daha önce beş, beşte beş yavru çıkardı. Ve ani korkuyla yuvaya girip dördünü ezdi. O yüzden dikkatli olun sultan papağanları için. Bu takımı ufak tefek göstereyim şöyle. Aşağıda ikinci takımım yer alıyor. Hatta yuvaya girmişler. Ee, bunu yuvadan çıkınca göstereyim ben size. dört yumurta yaptı bu takımım. Hatta yavrularını da göstereceğim birazdan. dört yumurta yaptı. dörtte dört çıkardı. Ama yavrularına bu kuluçka nedense bakmadılar. Ben de yavrularının iki tanesini kendi evde, hani bizim evimizde, bu üretimhane harici, iki tanesini de muhabbet yavru, muhabbetlere baktırıyorum. Yani bu takımımız neden öyle bir şey yaptı emin olamadım. Yavrularına bakmadı, üzdü bizi. Burada üçüncü takımım yer alıyor. Beceriksiz takımım. Öyle adlandırıyoruz. Dişisi Lutino, erkeği griyi andırıyor. Güzel bir gri. Bu takım üç yumurta yapıyor genelde. Ee, bir tane veya iki tane çıkıyor. Çünkü bu takım ben Pet Shop'tan aldım. Bir tanıdıktan. Hayvanların kuluçka becerisi yok. Zamanla olacak bir şey. Erkeğimiz de biraz alışık. Çal bakayım. <laughs> Videonun ilerleyen dakikalarında çalacaktır bu. Bu birazcık oynak. Aşağıda dördüncü takımımız yer alıyor. Bu takımımdan daha önce yavru aldım mı? Bundan almadım. Evet, bu takımdan yavru almadım. Bunları yeni aldım. Bunu da bir pet shop'tan aldım. Bu kuşların kanatlarını çekmişler. Alıştırmak için. E, fiyat uygundu, açık söyleyeyim. Kanatları çekik olduğu için. Ben de hazır uygun olunca bu takımı da aldım. Kanatları uzadığı zaman, hayvanlar rahatladığı zaman emin olun diğerleri gibi iyi kuluçka yapacaklarını düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Burada gri erkeğimiz var. Bakın diğerine göre baskın. Bu daha açık renk. Bu baskın. Ko- renk olarak, kalıp olarak. Bu erkeğimizi bu dişimizle eşe vuracağız. En alttaki. Bu dişimiz en uysal dişim. En uysal dişilerimden. Ne bir yabaniliği var ne bir şey var. Onun bundan daha güzel, daha yakışıklı bir erkeği vardı, kocası vardı. Onu maalesef kaybettik. Ben de ona çok benzeyen bir erkek buldum. Kaçırmadım. Bunu aldım. Umarım eşinin yokluğunu <laughs> yadırgamaz. Bakalım. Bununla deneyeceğiz. Burada bir takımım var. Bundan da daha önce yavru almadım bu takımdan. Yeni eşleme gibi ama eş tutmuşlar. Birbirlerine kaşıyorlar. Erkek yuvaya girip çıkmaya başladı. Bakalım. Yok, daha henüz bir şey yok. Hatta buna biz kum koyalım, belki sevmemişlerdir. Burada bir takımım var. Açık renk. Lutino da diyemem. Lutino ile Pie de eş atmışlar büyük ihtimalle. Bunun ya anası ya babası Lutino, dişisi de Pie etti bence. Çünkü kanadında hafif bir piyetlik var. Bunlar da uysal. Bunlardan da yavru bekliyoruz inşallah. Dediğim gibi burada bir dişim var. Burada bir takımım var yumurtada. Bunların yuvasını açmayalım şimdi. Dışarıdaki erkeğimiz. Korkma, korkma oğlum. Dışarıdaki erkeğimiz, dişisi yumurtalarına yatıyor. Bunun da bir yavrusunu ben evde bakıyorum. İsterseniz eve gidince o yavruları da gösteririm. Elle besleme yapıyorum ezilmemeleri için. Şöyle uzaktan bir gösterelim. Sultan papağanlarım burada dediğim gibi. Yanında ufak bir salmam var. Golden finch üretmek istiyorum Allah'ın izniyle. Burada bengallerim var. Arada bir bülbülüm var. Bülbül salmam arka öbür odada. Dediğim gibi isterseniz videolarını çekerim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Burada bengallerim var. Arkada eşlediğim bengaller var. Burada maşallahınızı esirgemeyin lütfen. Burada golden finchlerim var. dört takım. Bu yumurtada dört tane. Ee, daha yeni golden finch üretmeyi denediğim için pek bir tecrübem yok. Açık konuşayım. Yumurtalarını attılar stres yapıp. Bu takımım var. dört yavru büyütebildim bundan. Allah'a çok şükür. Özür dilerim. üç yavru büyüttüm. Biri öldü. üçü salmada. Bu takımlardan henüz yumurta alamadık. Bekliyoruz. Sularını değiştirelim birazdan. Burada eşlediğim bengal takımlarım var. Bengal cinsiyet ayrımı gerçekten zor. Sultanlar umarım sesimi duymamı engellemiyordur. Sesim geliyordur. Burada bir takımım var. Fener alıp yuvalarına bakalım isterseniz. Ya da diğer videoda bakalım biz bunlara. Video içeriğimiz olsun. Kısaca bengalleri göstereyim. Üretimhanemi göstereyim.
Burada Sevda Cennet salmam var. dört salma, iki yukarıda, iki yuka-, iki aşağıda, aradan bölmeli. Ee, beş takım, altı takım, altı takım, beş takım halinde. Allah'a çok şükür bunlardan da güzel yavru alıyoruz. İleride takipte kalın. Yavrularının e, büyüme, büyüme anını, hani etten gelişim anını hepsini çekmeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. otuz yavru büyüttük bunlardan. Yani toplam. Aslında çok değil. Çünkü takım sayısına göre bunları üretmek biraz zor biliyorsunuz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım sizlere. Burada takımlarımız var şöyle. Hepsi yuvada, yumurtadalar Allah'a çok şükür. Bu salma İtalya. E, yurt dışından geldi. Diğerleri yerli. Sadece sol aşağı salmamız İthal. Bu arada bilmiyorum daha önce duydunuz mu, gördünüz mü? İthal sevdaların genelde ayak parmağını kesiyorlar. Ee, çoğunun ayak parmağını kesiyorlar, evet. Neden olduğunu ben de bilmiyorum henüz. Dişi erkek ayrımı için mi artık? Emin değilim. Bunların dişi erkek ayrımı da çatal kemiğinden yapılıyor. Ee, ilerleyen videolarda onu da gösteririm. Burada dediğim gibi satılık bir lütunon var. Bunu yeni satılığa koyduk. <laughs> Bu birazcık alışık ev ortamında büyümüş. Hatta bunun kur ötüş videosunu koyayım. Şu an görüyorsunuz. Evet, devam edelim. Burada bir takımım var. Maskeli. Dişisi yuvada. Onları ben ambar bölümüne koymuştum. Orada rahatsızlık verdiler. Burada muhabbet takımlarım var. Burada salmalarım. Hint bülbülleri. Bu yuvalıkları da babam sağ olsun kendi yapıyor. Yuvalıktan, hani işçilikten yana sıkıntı çekmedik çok şükür. Burada az bir muhabbetim var. Burada bir salmam var. Şöyle göstereyim. Benden büyüme albino yavrular var. Arkada e, cennetler var. Şurada. Maskeler var. Bunlar bizim az önceki dört salmadan büyüyen yavrular. Şu sağ yuvalıkta gözüküyor mu acaba? Şu sağ yuvalıkta e, bir takım var. Onu buraya aldık. O az önceki maskeli takım da buradaydı. Tüm yavruları dövüyor erkeği. Tüm yuvalıkları sahipleniyor. Ben de onları kafese ayırdım. Başka yapacak bir şey bırakmadılar bana. Buraya sultan yumurtası koymuştum. Çıktı mı bilmiyorum. Ben de yeni öğreneceğim.
O burada yavrumuz yok muymuş? Daha çıkmamış herhalde. Buradan babam aldı herhalde. Evet, babam buradaki yumurtayı almış demek ki. Normalde burada. Aa yok yok, o bir üstteydi, pardon. Kuşları karıştırdım. Şimdi göreceğiz. Çıkmış mı çıkmamış mı? O takım buydu. İnşallah çıkmıştır. Aa çıkmış. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın daha yeni çıkmış, tüyleri ıslak. Onu biz besleyelim mi, geri koyalım yuvaya. Aa beslemiş hatta. Maşallah, çok şükür. Bırakalım biz bunu. Huzurunu bozmadan. Aferin kızıma. Gir yuvana. Şimdi gelin diğer sultan yavrularını göstereyim. Hadi gel sen de bakalım da öyle gidelim. Görebiliyor muyuz? Pek göremedim, umarım kameraya çıkmıştır. Bu takımımız çok gıcık, çok sinir. Yuvasının düzenini bozarsanız yavruları parçalıyor. Paramparçık ediyor. Böyle psikopatlar da var. Şimdi sultan yavrularına geçelim. İki yavrum burada. Bakın aktarlar gözüküyor kursağında, bakıyorlar çok şükür. Ama tabii ki bir yere kadar bakıyor. Yani ölmemesini sağlamak için ilk birkaç gün baktırabilirsiniz. Aşağıda hasta bir erkeğim vardı. Neden altı pis derseniz ben bilerek yem kabukları döktüm. Ee, hani yumuşak olsun, pislik yemesinler, yem kabuğuyla karışsın diye. Erkeğimiz ölmüş. Az önce can çekişiyordu. O erkeği alalım birazdan. Oo, korkmayın. Bugünkü videom böyle olsun. Sultan papağanlarında da aslında pek yapılacak bir şey yok bu kuşlara. Düzenini karıştırmayacaksınız, yeri sabit kalacak. Mesela bu takımı alıp oraya taşırsanız ilk kuluçka büyük ihtimal çöp olacak. Yani çok gıcık hayvanlar. Düzeninin bozulmaması lazım. Bir de benden ufak bir tavsiye. Örneğin şimdi bu kuşların arasından diyelim ben bir kuşu tuttum. O kuş bağırdığı zaman diğerleri de bağıracak. Ha, o kuşun bağırmasına diğerleri korkuyor, yumurtadan kalkıyor. O yüzden kuş tutma işini pek yapmayın. Elinize alıp bakmayın. Hayvan mesela kabarık duruyorsa şunun gibi, suyuna ilaç verin sadece. Hani öyle ele alıp geri bırakmayı çok yapmanızı önermiyorum. Diğerleri ürküp yumurtadan kalkıyor. Bir daha da yatıramıyorsunuz hayvanı.
Çekirdek veriyorum. Çok fazla çekirdek vermeyin. Yağlanma yapıyor. Yumurta alamazsınız. Ee, aktarıyla aspur karışık veriyorum. Mamalarını da çekerim ilerleyen videolarda. Çeşit çeşit e, sebze, un, galeta unu, işte mısır unu gibi şeyler. Hep onlar var. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.